Evet efendim, şimdi sıra Scoutium yetkilisi Sayın Efe Aydın'da, buyursunlar.
Merhabalar. Ben de Scoutium'un kurucu ortağı Efe Aydın. Ben de ODTÜ'den mezunum. Umut Canlı bölümden arkadaşız. 2015 mezunuyum. Ben de öğretmen çocuğuyum. Bu da çok hoş bir tesadüf oldu bu arada. <laughs> Yani evet, ben de yani hep ekonomik kaygılarla aslında büyüdüm diyebilirim. Yani ODTÜ'de de hep düşündüğümüz bir şeydi bu. Scoutium'da futbolcuların aslında tüm dünyadaki futbolcuların keşfedilmesini amaçlayan bir startup. Futbolcular üye olabiliyorlar sisteme ve talepte bulunarak kendi videolarını ve analizlerini oluşturmasını istiyorlar bizden. Bizim de yüzlerce video uzmanımız var her şehirde. Gidip çocukların videosunu çekiyoruz. Bir analiz ekibimiz var. Bunlarla analizlerini yapıyoruz ve bütün kulüpler, pek çok kulüple çalışıyoruz şu anda hem Avrupa'da hem Türkiye'de. Bu futbolcuların bu kulüpler tarafından keşfedilmesini sağlıyoruz temelde. Ben de aslında biraz Scoutium'un ilk kuruluş hikayesinden bahsetmek istiyorum. Belki çünkü içinizde hani startup kurmak isteyenler vardır. O yolculuğu biraz anlatmak istiyorum. Ben de mezun olduk aslında mezuniyetten sonra hep şey düşünüyordum. Ya diyordum yurt dışında master yaparım ya da böyle hani bir Big Four'da vesaire bir kurumsal firmada çalışırım diyordum. Aslında startup yapmakla ilgili bir hayalim yoktu. Sonra mezuniyete böyle 1-2 hafta kala Bursa'ya gittim. Ailem Bursa'da yaşıyordu. Ortaklarımla da zaten Bursa'dan arkadaşız Scoutium'daki. Babam da dedi ki o zaman çok hani öğretmenliği bırakmıştı. Böyle ufak çaplı bir aile firmamız vardı. Oldukça ufak çaplıydı. Ya dedi ki oğlum işte ben de tek çocuğum ya gelip burada bana destek olsan çok mutlu olurum. İşte bazı sorunlar da var vesaire. Ya dedim baba 2 hafta kala söylenir mi bu? <laughs> Yani bir sürü planım var vesaire. Ama orada duygusal bir kararla Bursa'ya döndüm. Hakikaten çok mantıkla değil duyguyla aldığım bir karardı. Çünkü hani tek çocuğum ve ailemin ihtiyacı vardı. Sonra Bursa'da biraz aile firmasında çalıştım. Tabii çok zor bir tecrübeydi o. Ve bazı hani sorunlar da vardı şirket içerisinde, finansal sorunlar da vardı. Sonra oradan ayrılıp hani babamla da konuşup ya dedim başka bir firma kurayım. Belki o firma büyür, daha geleneksel bir şey, hem aile firmasına destek olur. Sonra bayağı böyle parke, inşaat malzemeleri falan bir firma kurdum satan işte müteahhitlere falan. Orada çok iyi gitti işler yani o oldukça büyüdü. Ama yaptığım şeyden mutsuzum. Yani finansal olarak iyi olsa da orada onu anladım aslında. Mutlulukla paranın korelasyonunun aslında o kadar da yüksek olmadığını o zaman çok net anladım. Yani yaptığım şeyden mutsuzum. Yani öğlen böyle yemek yiyip keyif alabileceğim bir şey yok filan. O zaman da ortağım Emre, CTO'muz şimdi teknolojinin başında o da. O da şey dedi, işte onun da çok önemli bir sağlık problemi vardı. İşte o zaman nakil falan olmuştu, karaciğer nakli. O da Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun. Okulu dondurup Bursa'daydı o da. O yüzden tam mutsuz dönem hayatımız. Ben işle ilgili acayip mutsuzum, işte bir sürü sıkıntı var vesaire. O da büyük bir sağlık problemi yaşıyor. Zaten Bursa'da çok insan da olmadığı için hani böyle şey yapabileceğimiz birbirimize tutunduk tam yani. O dönem onun sağlık dönemini, benim o iş dönemini falan birlikte geçirdik. Sonra nakil oldu işte.
Böyle her gün gidiyorum hastaneye. Birinci hafta falan. Abi dedi sen kal ya, sürekli ailem kalıyor. Yani hakikaten çok sıkıldım falan. Okey dedim, kalayım tabii ki, çok mutlu olurum. Kalırken işte şey konuştuk böyle gece bir gibi falan. Ya dedik abi artık hani mutlu olduğumuz şeyi yapalım. Bak dedik hani senelerimizi burada kaybettik. İşte ben mezun oldum. İşte elimde olmayan sebeplerle Bursa'ya döndüm. İşte onun sağlık problemi vardı vesaire. Ya dedik ki artık hakikaten mutlu olacağımız ve insanların hayatını etkileyeceğimiz, insanları mutlu edeceğimiz bir şey yapalım. İlk orada çıktı hani bir startup yapalım fikri. Sonra iki tane fikir aşamasında ölen fikrimiz oldu. Böyle 2 ay, 3 ay üzerine çalışıp. Ondan sonra da bir ama hep ya o kadar şey ki böyle diğer fikirlerimiz doktorlara bir şey satmakla ilgiliydi. Sarf malzeme falan satmayı düşünmüştük online olarak. İkinci ayda öğrendik ki bunun yapılması yasakmış aslında, illegalmiş. İkinci ayda öğrendik bunu da. <laughs> Çok komikti o da yani tesadüfen avukat bir arkadaşımla sohbet ederken öğrendik. Allah'tan öğrenmiş. Sonra diğer startuplarda ilk baktığımız şey bu konu legal mi illegal mi oldu. Hala her bir kararda yeni ülke açılırken ilk araştırdığımız şey bu oluyor. Sonra böyle hayatımda şey bir dönem vardı. Öğlene kadar parke satıyordum. Öğleden sonra da doktor gezip böyle bir sorun var mı, böyle bir şeye ihtiyacınız var mı dediğim bir dönem vardı. Sonra o fikir öldükten sonra ya dedik ne yapacağız şimdi, çok mutsuzuz da filan. Emre'nin o zaman Boğaziçi'nde okuduğu için böyle çok küçük bir evi vardı İstanbul'da. Fikir bulmaya İstanbul'a gittik. Yani fikir bulacağım diye asla fikir bulunmaz yani böyle bir hani saçma bir şeydi ama o zaman zaten daha yeniyiz yani. Sonra hiçbir şey bulamadık tabii. Dönerken bir arkadaşımız vardı Anıl diye. Tabii ki 2 gün oturduk, kahve içtik falan, döndük. Hiçbir şey, hiçbir fikir yok. Dönerken de Anıl diye bir arkadaşımız var. Dedik ki bari Anıl'ı görelim, kahve içelim. O da Beşiktaş'ın spor avukatının yanında staj yapıyordu o zaman. Anıl dedi ki ya dedi ben Beşiktaş'a futbolcu raporu sunuyorum. Dedik Beşiktaş'ı niye ciddiye alıyor Anıl? İlk gerçekten böyle çıktı fikir. Ya dedik nasıl yani olur ya dedik çok fazla futbolcu var ve ulaşamıyorlar bu verilere. Gerçekten ilk fikrin çıkışı ya Anıl yaptıysa herkes yapar dedik bu işi büyük ihtimalle. <laughs> Ya çünkü hani futbol çok büyük bir tutkumuz zaten. Hani yani çocukluktan beri büyük bir tutkum benim için. Ortaklarım da o yüzden hep yani futbol konuştuğumuz için aramızda hani hakikaten birbirinin fikirlerini kötülersin falan, çok klasik işte futbol sohbeti. Sonra dönüşte hakikaten fikir çok içimize sindi. Tabii ki ilk sinen fikirle şu anki Scoutium'un alakası yok bu arada ama o fikir de sindi. Dedik ki tamam ya biz bunu müşterilere gidip hemen doğrulayalım. Mesela o belki eski işimden gelen alışkanlık. Tabii ki sonra öğrendik yolda hem okuduklarımızda hem dinlediklerimizde ama hep müşterilere gittik. İlk andan beri müşteriye gittik. Hiç oturup mesela ya üçümüz bir fikri geliştirmek için çok az zaman harcadık. Hep gittik müşteriye. Daha fikir sindi. Bir iki slaytlık sunum hazırladık ve gerçekten çok saçma fikir. Yani onu da anlatırım. Hani çok şey bir fikir. Yani insanlar futbolcuları değerlendirecekler. Herkes bir veri çıkacak. Hatta veriyi de algoritmalarla vesaireyle elemeyeceğiz. TripAdvisor, Foursquare kullanıyorsanız bunun futbol versiyonu gibi. Birkaç kişi alacağız işe, scout, bu analizden anlayan kişiler. Bütün değerlendirmeleri değerlendirecekler. O biriken veriyi de kulüplere satacağız. Daha çıktık. Bir ayda 1 milyonun üzerinde değerlendirme geldi. Yani 1 milyon değerlendirme insanlar nasıl kontrol edebilirler?
Sonra algoritmaları geliştirmeye karar verdik. Ama işte taraftarlar taraflıydı sürekli. Fenerbahçe Galatasaraylı'yı kötülüyor, Galatasaray Fenerbahçe'yi kötülüyor vesaire. Yani oradan çıkan veri çok anlamsız bir veriydi. Sonra geliştire geliştire bugün anlattığımız konuya geldik aslında. Sonrasında da işte ilk Göztepe'ye gittik. Hemen Mehmet Sepil Göztepe'nin sahibi, aynı okuldan mezun, o da ODTÜ mezunu. Bir şekilde ulaştım kendisine. Dedim ki ya bizim böyle bir fikrimiz var. O da gelin tabii çocuklar anlatın dedi. Daha üçüncü gün fikir çıktı. Üçüncü gün Göztepe'ye gittik. Böyle hatta Bursa'dan kestane şekeri falan aldık. Sonra unuttuk vermeyi. Kendimiz yedik heyecandan. Çünkü <laughs> çok heyecanlıyız yani. O zaman hani bizim için çok büyük bir heyecandı. Anlattık, dediler ki bu fikriniz çok kötü ama böyle bir sorun var. Yani bu çok büyük bir sorun futbolda. Sonra işte bir sürü yarışmaya başvuruyoruz falan. Yani İstanbul'da işte Kuluçka Merkezi'nde falan. Hepsi bizi reddediyor. Diyorlar ki herkes ya çok iyi bir ekipsiniz, bulduğunuz fikir bu mu gerçekten? Yani bunu mu buldunuz? Ama her insanla konuştukça, çünkü aynı Umutcan'ın dediği gibi ya biz çok inanıyoruz ve kimseyi kişiselleştirmiyoruz. Yani kimse bizi reddetmiyor, fikri reddediyor. Herkese soruyoruz niye beğenmediniz? Müşterilere de insanlara da ve herkesten geri bildirim alıyoruz. Yani çok mantıklı beğenmeme nedenleri. Her geri bildirimi de geliştiriyoruz. Sonra işte Boğaziçi'nin bir yarışması vardı, iFounder diye. Emre de benim ortağım Boğaziçi'nde 2 sene bilişim kulübünde başkanlık yapmıştı. Resmen torpille bir yarışma ayarlattık kendimize. Hani girelim de kazanalım diye. Orada bir ikinci olduk. Birinci olamadık. İkinci hiçbir ödül yoktu. <laughs> Sonra orada İTÜ Teknokent'in CEO'su vardı, Deniz Hoca. O yanımıza geldi. İşte dedi ki oğlum sizi çok sevdim. Fikrinizi sevmedim ama sizi sevdim. İkinciye de bir ödül yok. Gelin dedi, geliştirin. <laughs> Gelin dedi, biz sizi İTÜ Kuluçka Merkezi'ne kabul ediyoruz. Döndük, şimdi elimizdeki data şu. İTÜ Kuluçka Merkezi'nden kabul aldık. Bir yarışmaya katıldık, orada da birinci olamadık. İkinci olduk. Herkesin kötü dedi ve herkesin, bugün yatırımcılarımızın çoğu bu arada. İşte Nevzat Aydın, ne bileyim Gülsüm, bir sürü şu an yatırımcımız olanlar o gün bu fikir çok kötü diyenler. İşte iyzico'nun kurucuları Barbaros abi falan. Yani döndük, elimizde herkesin kötü dediği bir fikir var. İTÜ Kuluçka Merkezi'nden kabul almışız. Ne yapacağız? Bursa'da yaşıyoruz. İşte iyi kötü kazanan bir şirketim var ama daha geleneksel bir şirket. Mutsuzuz yani. Sonra bütün gün konuştuk, işin içinden çıkamadık. Aslında aynı Umutcan'ın dediği günün sonunda şuraya geldik. Ya dedik ne kaybedeceğiz? Ya diyelim atıyorum o zaman ayda ne bileyim 10 bin lira kazanalım ki kesin kazanmıyorduk. Ya o ay yılda bir sene sonra başarısız oldu Scoutium. Hiçbir şey yapamadık. Bir senede 120 bin lira kaybedeceğiz. 120 bin lira verip biz orada yaşadığımız bir senedeki mutluluğu, tecrübeyi satın alabilir miyiz dedik. Dedik ki hayatta alamayız. Tamam o zaman dedik ve bir günde evimi taşıdım. Yani aile firmasına devrettim hisselerimi ve bir günde 4 öğrencinin yanında 5. olarak İstanbul'a taşındım. Tabii para pulu hiçbir şeyimiz olmadığı için öyle bayağı öğrencilerle yaşadığım bir dönem vardı işte. Sonrasında başladık. İlk bir yatırım aldık 40 bin dolar. İlk onunla da İngiltere'ye gittik deli cesareti. Çünkü hep şeyle yanıyoruz.
Yani global bir şey yapmamız lazım diye. İngiltere'ye gidip bir sürü kulüple konuştuk orada da. Hep şeyi sorduk ya, böyle bir şeye ihtiyacınız var mı ve kimse size böyle bir şey sattı mı? Dediler ki yok, yani böyle bir fikir yok, kimse bize böyle bir şey satmadı ve çok ihtiyacımız var. İngiltere'de sadece 8 milyon futbolcu var. İmkansız yani ona erişmemiz. O yüzden Anıl Beşiktaş'a rapor sunuyormuş. Konuştukça tabii anladık sonra mekanizmayı. Sonrasında döndük Türkiye'ye, işte biz de bir yatırım aldık 1 milyon dolar kadar. Orada artık pek çok müşterimiz oluştu, sistem oturdu vesaire. Birçok kez pivot ettik, yani değiştirdik sistemi ilk düşündüğümüzden sonra bugünkü haline getirdik. Aslında şu anda geldiğimiz noktaya geldik. Şu anda 100'ün üzerinde kulüple çalışıyoruz. Almanya, Polonya ve Türkiye'de operasyonlarımız sürüyor. 50 bine yakın üye futbolcu var sistemde. Ve yüzlerce futbolcunun, işte Van'daki çocuğun, Hakkari'deki çocuğun, Konya'daki çocuğun büyük kulüpler tarafından keşfedilmesini sağladık. Bir sürü transfere öncü olduk. Amacımız da gerçekten ya Afrika'daki çocuğun, ülkemizdeki herhangi bir fakir, ihtiyacı olan, imkanı olmayan bütün futbolcuların, gelecekte bütün sporcuların eşit şartlarda mücadele etmesini, demokratik bir şekilde herkes tarafından keşfedilmesini sağlamak. Tüm ekibimiz de aslında biz de bunun için çalışıyoruz diyebilirim. Teşekkür ederim.
Evet. Aileler çocuklarının topçu ya da popçu olmasından korkarlar biliyorsunuz ama Sayın Aydın ve ortağı ezber bozmuşlar efendim. Tutkularını işe çevirmişler. Bu mücadeleye bir alkış alalım mı? Evet.